Sizi sevindirecek habere mutluluktan sevinç gözyaşı dökeceksiniz. Allah'ın izniyle maddi konularda rahatlayacaksınız. Gelecek olan büyük maddi kısmetiniz var. Kariyerde yükseliş görünüyor. Aile içi huzursuzluğunuz geçecek. Hak ettiğiniz mutluluğu yaşayacaksınız. İçinizde kimseye kötülük düşünmemişsiniz. Allah'a havale ettiğiniz kişiyi kötü son bekliyor. Açılım size birçok detay verecek. Kahve falını sevenler dinlesin. Diğerleri videoyu kaydırıp geçebilir. Videoyu beğenip takibe alarak alma verme dengesini korumalısın. Kabulü için yoruma aldım, kabul ettim yazarak gerçekleşmesini destekle. Hane içindeki kişi hayatında düzen ve huzur isteğinde ama mutlaka önüne sorunlar çıkıyor. Sorunları tam anlamıyla arkasında bırakamamış. Bu kişi mücadeleci ve güçlü bir karakter, aklına koyduğu zorda olsa başarıyor. Adam ve bir kadın görünüyor ama aralarında güvensizlik ve sevginin azalması var. Birbirlerinin aklını, duygularını ve hayatını karmakarışık bir hale getirmişler. Açılım Caner Tarot'a aittir. Aratma kısmından Caner Tarot olarak aratabilirsiniz. Ama bir tarafın canı daha çok yanmış, canı yanan kişi Allah'a havale etmiş görünüyor. Mutlulukları kısa süren kişi çok mutlu olacak. Üzülen, uykusuzluk yaşayan kişinin bir de sevindirici haberi var. Bu haberle birlikte mutluluk gözyaşı dökeceği görünüyor. Yorumda kısmetim bana gelecek yazarak mühürle maddi olarak büyük kısmetin eline geçeceğini göreceksin. İşinde iyi konum arzulayan kişinin yıl sonuna kadar kariyerinde yükselişi, iş konusunda daha iyi bir konuma geleceği çıkıyor. Konuları çok düşünüyor. Bir üzgün bir ani moral bozukluğu, uyku düzensizliği yaşıyor. Sene sonuna kadar tüm olumsuzluğu yavaş ama etkili bir şekilde arkasında bırakacak. 6 ay içinde hayatı, işi, aşkı düzene girecek diyebilirim.